Sesimin ulaştığı herkese sevgi, saygı ve hürmetlerimi iletiyorum. Çılgın Türkler dememizin altyapısını hazırlayacağım bir video sizinle karşınıza gelmek istiyorum. Ne demek istediğim videonun içinde burada birazcık ipucu vermek istemiyorum. Buyurun başlıyoruz. Hani bize hep diyorlar ya çılgın Türkler, çılgın Türkler <laughs> diye. Gerçekten öyle. Gene sosyal medyada bir video ile karşılaştım. Önce o videoyu size bir izleteyim, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ondan sonra kaldığımız yerden konuşmaya devam edeceğiz. Buyurun efendim, başlıyoruz.
Abi aracı çok iyi. Muhteşem bir şey. Kaç para abi bu? Abi gayet çok klas ya. Gerçekten. Ciddi misin?
İşte yani sen görevi ver, gerisine karışma, dönüp arkana bakma. Yani bir gencin hayal ederek gitmiş olduğu şu muhteşem arabayı ne kadar diye sorduğunda ben üretiyorum cümlesi beni çok gururlandırdı. Hani hep söylüyorum ya, sosyal medyada biz mükemmel işler yapabiliriz, icatlarımız olabilir. Sadece neye ihtiyacımız var biliyor musunuz? Kanun olarak kolaylaştırılmaya ihtiyacımız var. Denetim mekanizmalarının zorlayıcı değil, kontrol edici noktaya çekilirse bu milletin altından kalkamayacağı hiçbir iş olmadığı gibi dünyaya aziz Türk milletinin ne kadar akıllı, zeki, çalışkan olduğunu da gösterme fırsatı eline verirsiniz. Onun için her evde aşağı yukarı ben biliyorum birçok proje üretildiği gibi devlete nasıl faydalı olabilecek her gün bir konuşma geçiyor. Ama aşağı yukarı her evde. Bu önemli bir tespit. Onun için bazıları bu tespitin dışına çıkıp hayal ettiklerini gerçekleştiriyor. Örneği karşınızda Çanakkale Tırı, Bulacağız.com ve bunun gibi daha birçok genç girişimciye maddi, manevi ve köprü olarak network ağını genişletmekte yardımcı olarak biri olarak ben de bunu söylüyorum. Ama görmüş olduğunuz gibi araba çok muazzam, güzel. Buradaki en büyük tutku ne biliyor musun? Arabanın rengi, jantı, tasarımı değil. O başarı. Yani o azim, o aşk hiçbir şeye değişilmez. Yani 200 değil 2 milyon verseniz o arabanın tasarımına o adamı o kadar mutlu edemezsiniz. Ama marşa basıp kendi icat ettiği arabayla sokakta gezebilmenin mutluluğu paha biçilemez. Türkiye'de böyle çok gençlik var, haberiniz olsun. Dolayısıyla da ihtiyaç duydukları tek şey ufacık bir destek. Bugün kuluçka merkezlerine bazen gidip geziyorum. Ne yaptınız, ne icat ettiniz diyorum. Burada söylemeyeyim. Tabii ki de faydalı işler yapıyorlar. Dolayısıyla da vakti geldiğinde onlar için de bir gün bir video çekeriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.